Merhaba arkadaşlar, Meschemy Kimya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Karışımlar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çözünme olayı ve derişimden bahsedeceğim bugün. Konuyla ilgili P D F'i yine aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oradan indirip benimle beraber takip edebilirsiniz. Hazır buraya kadar gelmişken kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hazırsak başlayalım. Çözünme olayıyla başlıyoruz arkadaşlar. Çözünme bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılmasıdır. Bakın burada tanım olarak da ifade etmişim. Bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılması olayı. Çözünme olayı gerçekleşirken neler meydana geliyor? İsterseniz buna bakalım. Çözünme olayı gerçekleşirken çözünen tanecikleri birbirinden uzaklaşıyor. Çözücü tanecikleri de birbirinden uzaklaşıyor. Sonra ne oluyor? Çözücü ve çözünen tanecikleri birbirini çekmeye başlıyor ve böylelikle çözelti oluşuyor. Burada da bunu göstermişiz. Bakınız. Çözücü tanecikleri birbirlerinden uzaklaştı. Çözünen tanecikleri birbirinden uzaklaştı. Sonra da bunlar birbiriyle karıştı. Aralarında bir etkileşim meydana geldi. Bir maddenin su içerisinde çözünmesine hidratasyon, başka bir sıvı içerisinde çözünmesine ise solvatasyon diyoruz. Görmüşsünüzdür belki, böyle yapıştırıcılar falan vardır. İçerisinde yazar solvent içermez. İşte o solvent dediğimiz şey su dışındaki çözücülerdir. Mesela hidratasyon olayına neye örnek verebiliriz? Şekerin suda çözünmesi ya da şekerin çayda çözünmesi örneğini verebiliriz. Solvatasyona ise şekerin alkolde çözünmesini örnek olarak verebiliriz. Çözünme olayında bizim bir temelimiz vardı. Neydi bu arkadaşlar? Benzer benzeri çözer. Nerede söylemiştik bunu? Bunu hatırlarsanız kimyasal türler arası etkileşimler konusunda da söylemiştik. Benzer benzeri çözer ne demek? Polar madde ve iyonik bileşikler polar çözücüde çözünür. Apolar madde ve soy gazlar apolar çözücüde çözünür diyebiliriz. Burada da göstermişiz. Polar madde ve iyonik bileşikler polar çözücüde, apolar maddeler ve soy gazlarsa apolar çözücüde çözünmektedir. En önemli polar ve apolar molekülleri size bakın tablo halinde vermişim. Neler var? H F, H C L, H B R, H I, C O, N O. Yani iki atomlu ve atomları birbirinden farklı moleküller. Bunlar neydi? Polardı. İki atomlu ve atomları birbirinin aynısı olan H iki, C L iki, F iki, O iki, I iki gibi moleküllerse nedir? Apolardır. İkiden fazla atomlularda merkez atomdan bahsediyorduk. Genel olarak beş A ve altı A grubunun hidrojenli bileşikleri polardır. Ne var? H iki O, H iki S, N H üç örnek olarak verilebilir. Bunun dışında N F üç ve P H üçü de örnek olarak verebiliriz. İkiden fazla atomlu fakat merkez atomunda ortaklaşmamış elektron bulunmayanlar var. Kimlerdi bunlar? iki A'nın, üç A'nın ve dört A'nın hidrojenli Bileşikleri apolar moleküldür. Neler var? B H üç, C H dört, B H iki onlar da vardı da onu yazmadım arkadaşlar. Onun dışında üç A grubundaki B F üç, karbonun bileşikleri C O iki, C S iki, C C L dört, C F dört örnekleri bunlar da nedir? Apolar molekülü örnektir. En az üç cins atom içeren moleküller polar moleküldür. İşte C H üç O H, C iki H beş O H, C H üç C L, C H C L üç, C H üç C O O H, H C O O H gibi örnekler verebiliriz. Sadece C ve H'tan oluşanlarsa apolardır demiştik. Şimdi şuradaki örneklerimize bakalım. Nelerden bahsediyor? Kimler çözünür, kimler çözünmez? Kim kimin içerisinde çözünür? Bundan bahsediyor. Bakalım arkadaşlar. NaCl H iki O. Şimdi NaCl neydi? İyonikti. H iki O neydi? Polardı. E iyonik polarda çözünüyordu. O zaman buradaki çözünme durumuna ne deriz? Çözünür deriz. Yani burada bir çözelti meydana gelir. Etkileşim türü. Nedir bu? İyonla polar arasında iyon dipol etkileşimi vardı. Nereye başvuruyoruz? Bunun için kimyasal türler arası etkileşimler konusuna başvuruyoruz. H C L C iki H beş O H. Burada ne var? H C L polar. C iki H beş O H bu da polar. O zaman bu da çözünecektir. Buradaki etkileşim türü nedir? Dipol, dipoldür arkadaşlar. I iki ve C altı H altı. I iki daha polar, C altı H altı o da polar. Burada da ne olacaktır? Çözünme olayı gerçekleşecektir. Apolar apoları çözer. Etkileşim türü neydi? Apolar apolar olduğunda indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol ya da diğer ismiyle London kuvvetleri meydana geliyordu. C C L dört H iki O. C C L dört apolar, H iki O polar. Bunlarda çözünme yok. Çözünmez. Etkileşim türü nedir? H iki O polar olduğu için dipol, C C L dört apolar olduğu için indüklenmiş dipol şeklinde söylüyorduk hatırlarsanız. K N O üç ve C C L dörde bakalım. K N O üç iyonik potasyum nitrat. C C L dört yani karbon tetraklorür, bu da apolar. O zaman burada da çözünmez diyeceğiz. Çünkü biri iyonik biri apolar. Etkileşim türü nedir? İyon indüklenmiş dipol. Peki N H üç ve H iki O. N H üç de polar, H iki O da polar. O zaman burada çözünme var. Yani çözünür. Etkileşim türü hocam dipol dipol. Doğru, dipol dipol var ama daha etkili bir etkileşim gücü var. Neydi bu? Hidrojen bağı. Azot, flor ve oksijene hidrojenin doğrudan bağlı olduğu bileşiklerde hidrojen bağı vardı. Evet, şimdi şu sorumuza bakıyoruz. Aşağıda verilen tabloda bazı madde çiftleri verilmiştir. Hangilerinin birbiri içerisinde çözünmesi beklenir diye bir soru sormuş. Bakalım C S iki bu apolar. H iki O nedir? Polardır. C iki H beş O H polar. H iki O polar. B R iki apolar. C altı H altı apolar. O zaman bakıyoruz arkadaşlar. Apolar polar çözünür mü? Hayır, çözünmez. İkinciye bakıyoruz. Polar polar. Nedir bu? Çözünür. Apolar apolar. Bu da nedir? Çözünür. Cevabımız o yüzden nedir? D seçeneğidir. Gelelim çözelti derişimlerine. Çözelti derişimlerine kütlece yüzde ile başlıyoruz. Nedir kütlece yüzde? yüz gram çözeltide Çözünmüş olan maddenin gram cinsinden kütlesidir. Formülümüze bakalım. Kütlece yüzde eşittir çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı yüz şeklinde söyleyebiliriz. Burada çözelti kütlesi nedir? Çözücü ve çözünenin kütlesi toplamıdır. Eğer doymamış bir çözeltiye su ilave ederseniz ne olacaktır? Seyrelecektir. Yani kütlece yüzde derişimi ne olacaktır? Azalacaktır. Eğer su buharlaştırırsanız bu durumda ne olacaktır? Derişecektir. Yani kütlece yüzde derişimi artacaktır. Bunu da hangi formülle gösteriyoruz? Kütlece yüzde C bir çarpı M bir eşittir kütlece yüzde C iki çarpı M iki. Burada değerleri karşılıklı yazdığımızda sonuca ulaşıyoruz arkadaşlar. Aynı maddeyle hazırlanan farklı çözeltileri birbirine karıştırdığımızda ise şu formülü kullanabilirsiniz. Kütlece yüzde C bir çarpı M bir artı yüzde C iki çarpı M iki, kaç tane varsa C üç M üç falan filan eşittir yüzde C son çarpı M son. Buradaki M son çözeltilerin kütleleri toplamıdır arkadaşlar. Bu formülle ilgili işlem yaparken matematikte de biliyorsunuz bu konu var. Eğer sadece tuz eklerseniz kütlece yüzdesini yüzde yüz kabul ediyorsunuz. Eğer sadece su eklerseniz kütlece yüzdesini sıfır kabul ediyorsunuz. Birazdan bununla ilgili zaten örnekler çözeceğim. İlk örneğimizle başlıyoruz. Kütlece yüzde on beşlik dört yüz gram sodyum klorür çözeltisindeki tuz ve su kütleleri kaç gramdır? dört yüz gram maddem var. Bunun kütlece yüzde on beşlik olduğunu söylüyor. Yani yüzde on beşi tuzmuş. E bu işlemi yaparsak ne olacak? Şuradaki sıfırlarla bunu götürürüz. on beş ile dördü çarptığımızda altmış gram tuz bulunduğunu fark ederiz. E çözelti dört yüz gramdı. O zaman geriye kalan üç yüz kırk gram nedir? Sudur arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize bakalım. Kütlece yüzde yirmilik iki yüz gram şekerli su çözeltisini kütlece yüzde ellilik yapmak için A ve B seçeneklerinden bahsetmiş. Ne diyor? Kaç gram şeker ilave edilmelidir? A şıkkında. Ayrı olarak kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Bu iki işlemi ayrı ayrı yapacağız. Bakınız. iki yüz gram yüzde yirmilik diyorsa bunun içerisinde şunları götürürsek kırk gram şeker bulunduğunu fark etmiş oluyoruz. Yani benim çözeltim aslında nedir biliyor musunuz? kırk bölü iki yüzlüktür. Şimdi bu çözeltiye kaç gram şeker ilave edilirse kütlece yüzde ellilik olur diyor ya. Bak şimdi şeker ilave ettiğimde hem çözünen madde miktarını arttırmış oluyorum hem de çözelti miktarını arttırmış oluyorum. Eşittir yüzde ellilik olduğunu söylüyor. Bunu da yazdık karşı tarafa. Şimdi arkadaşlar gerekli işlemlerimizi yapalım. Şunları sadeleştirirsek burası bir, burası iki. Çaprazladığımızda ne olacak? seksen artı iki x eşittir iki yüz artı x. E, x'i bir tarafa, sekseni bir tarafa attık. X eşittir yüz yirmi gram şeker ilave ettiğimizde bu çözelti kütlece yüzde ellilik olmaktaymış arkadaşlar. B'ye bakalım. Kaç gram su buharlaştırılmalıdır diyor. Neydi benim çözeltim? kırk grama iki yüz gramdı. Bu çözeltiden su buharlaştıracağım. Eğer su buharlaştıracaksam sadece çözelti kütlesi azalacaktır. Çözünen kütlesinde herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Eşittir yüzde ellilik olmasını istedim. E yine yapalım. Şunlar sadeleşti. bire iki kaldı. Çaprazladık. Burası seksen eşittir iki yüz eksi x. Buradan x yüz yirmi gram çıktı. Aa, yüz yirmi gram su buharlaştırdığımda ne oluyormuş? Kütlece yüzde ellilik oluyormuş. Şöyle düşünebilirsiniz. Çözelti iki yüz gramdı ya. E yüz yirmi gramını buharlaştırınca ne kaldı geriye? seksen kaldı. E, kırk bölü seksen evet yüzde elliliktir mesela. İlginç bir şekilde üstteki değerle alttaki değer aynı çıktı. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram potasyum nitrat sulu çözeltisi ile kütlece yüzde kırklık iki yüz gram potasyum nitrat sulu çözeltisi karıştırıldığında son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur diye soruyor. Ne yapıyorduk? Yüzde C bir çarpı M bir artı yüzde C iki çarpı M iki eşittir yüzde C son çarpı M son. Bir bunu göstereceğim, bir de diğer yöntemi göstereceğim. Burada arkadaşlar yirmi çarpı üç yüz artı kırk çarpı iki yüz eşittir yüzde C son çarpı toplam kütle ne olur? üç yüz artı iki yüzden al sana beş yüz olur. E ne oldu burası? altı bin. Burası ne oldu? sekiz bin. Etti sana on dört bin eşittir yüzde C son çarpı beş yüz. Yani yüzde C son ne çıkacaktır? bin dört yüz bölü beş yüzden yüzde yirmi sekizlik çıkacaktır. Bir de diğer yöntem demiştim ya. Şöyle de yapabilirsiniz. yüzde yirmilik üç yüz gram diyor ya. Yani altmış gram potasyum nitrat var burada. Diğerine bakalım. yüzde kırklık iki yüz gram. Burada da seksen gram potasyum nitrat var. Yüzde C son. Bunu bulacağız değil mi? Çözeltileri yaz. altmış gram bölü üç yüz gramdı bu çözelti. Buna neyi ekledik? seksen gram bölü iki yüz gramı ekledik. Bu ikisini eklediğimizde çarpı yüz. Buradan yüz kırk bölü beş yüz çarpı yüzden bakın yine yüzde yirmi sekiz değerine ulaşırız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu sorumuza bakalım. Burada hem matematiksel kuralı hem de benim kuralımı göstereceğim. Kütlece yüzde kırklık iki yüz gram sodyum klorür sulu çözeltisiyle kütlece yüzde onluk dört yüz gram sodyum klorür çözeltisi karıştırılıp bu karışıma iki yüz gram tuz, iki yüz gram da su eklendiğinde son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur diye soruyor. Dikkat edin arkadaşlar. Yüzde C bir çarpı M bir artı yüzde C iki çarpı M iki artı iki yüz gram N A C L. Tuz eklendiğinde ne yapıyorduk? yüzde yüz kabul ediyorduk. yüzde yüz çarpı iki yüz artı su ilave edildiğinde ne yapıyorduk? sıfır kabul ediyorduk. sıfır çarpı iki yüz eşittir yüzde C son çarpı toplam kütle. Bak iki yüz bu, dört yüz bu, altı yüz etti. iki yüz buradan geldi, sekiz yüz etti. iki yüz de bu, aha da bin etti arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Burası ne? sekiz bin. Burası ne? dört bin. Burası ne? yirmi bin. Burası ne? sıfır eşittir yüzde C son çarpı bin. Topladığımızda otuz iki bin bölü bin çıkacaktır. Yani yüzde C son yüzde otuz iki çıktı gördüğünüz gibi. Bir de benim yöntemime bakalım. yüzde kırklık iki yüz gram diyordu değil mi? Buradan seksen gram tuz gelecek. Diğerine bakın. yüzde onluk kaç gramdı? dört yüz gram. Buradan da kırk gram N A C L gelecek.
Yüzde C eşittir. Ne yapacağız? seksen bölü iki yüzdü bu. Artı kırk bölü dört yüz de buydu. Şimdi bu çözeltiye iki yüz gram tuz ilave etmişiz. Tuz hem yukarıya hem de aşağıya ilave edilir. Sonra iki yüz gram da su ilave etmişiz. O sadece aşağıya ilave edilir. Su çözeltinin kütlesini arttırır. Çözünenin kütlesini değiştirmez. Çarpı yüz. Şimdi buradan işlemimizi yaparsak ne olacak? Yukarının toplamı üç yüz yirmi bölü bin çarpı yüzden. Evet, yine bakınız yüzde otuz iki değerine ulaştık. Şimdi şuradaki sorumuza bakalım. Kütlece yüzde yirmilik ve kütlece yüzde ellilik sulu çözeltiler kaçar gram karıştırıldığında bin gram yüzde otuz ikilik karışım oluşur diye soruyor. Böyle bir soruda size tavsiyem şudur. Buna x gram deyin. Karışımın toplamı bin gram olduğu için bu ne olacaktır? bin eksi x gram olacaktır. yüzde yirmilik x gram yani x çarpı yüzde yirmi artı yüzde ellilik bin eksi x gram. O da ne olacaktır? elli çarpı bin eksi x olacaktır. Eşittir. yüzde otuz ikilik olmuş. Karışım kaç gramdı zaten? bin gram. yüzde C bir M bir artı yüzde C iki M iki eşittir yüzde C son M sonu yaptım burada. Bakınız yirmi x artı elli bin eksi elli x eşittir otuz iki bin. E ne olacak burası? X'leri bir tarafta otuz x yaptık. Diğerini de karşıya attığımızda on sekiz bin çıkacaktır. Şunları şöyle götürdüğümüzde x eşittir altı yüz gram çıktı. Ha, o zaman yüzde yirmilikten altı yüz gram, demek ki yüzde ellilikten de ne olacaktır? dört yüz gram kullanırsam bu yüzde otuz ikiliği elde ederim arkadaşlar. Şimdi bir de yoğunlukla ilgili bir soru var. İsterseniz buna bakalım. Diyor ki yoğunluğu bir virgül iki gram bölü mililitre olan kütlece yüzde otuzluk beş yüz mililitre sodyum klorür çözeltisinde kaç gram sodyum klorür çözünmüştür diye soruyor. Şimdi kütlece yüzde belli ama bana çözeltinin hacmi verilmiş. Benim çözeltinin kütlesini bulmam lazım. Nasıl bulacağım arkadaşlar? Yoğunluk eşittir M bölü V değil miydi? Kütle bölü hacim. E, çözeltinin hacmi belli. Çözeltinin yoğunluğu belli. O zaman çözeltinin kütlesini bulurum. bir virgül iki eşittir M bölü beş yüz. Buradan M eşittir altı yüz gram çıktı. Çözeltim altı yüz gram. Harika. E, kütlece yüzde otuzluk demiyor mu? O zaman altı yüz gramın yüzde otuzu sofra tuzudur. Yani kaç gramı? yüz seksen gramı sodyum klorür tuzudur arkadaşlar. Anladık mı? Bir sonraki sorumuza bakalım. Kütlece yüzde kırklık iki yüz gram şekerli su çözeltisinin kütlesi iki katına çıkana kadar su ilave ediliyormuş. Buna göre son derişim kaç olur diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar, kütlece yüzde kırklık iki yüz gram. Burada şunu kullanabilirsiniz. Yüzde C bir M bir eşittir yüzde C iki M iki. Su ilavesi ya da su buharlaştırıldığında bunu kullanabilirsiniz. Başlangıçta kırk çarpı iki yüzdü. Diyor ki çözelti kütlesi iki katına çıkana kadar su ilave etmiş. Yani iki yüz gramdı. Artık çözeltim kaç gram? dört yüz gram değil mi? E buradan kütlece yüzdeyi buluruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şununla şu gitti. Burada iki kaldı. ikiyi de karşıyla sadeleştirirsek demek ki yüzde yirmilik oluyormuş son durumdaki çözeltimiz.
Gelelim hacimce yüzde derişime. Aslında kütlece yüzde derişimle arasında formül farkı yok. Aynı şeylerden bahsediyoruz. Çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüz. Formül aslında aynı mantık olarak, sadece hacim. Sıvı sıvı çözeltilerde genel olarak yüz mililitrelik çözeltide çözünen maddenin hacmi şeklinde söyleyebiliriz bunu. Normalde sıvıların karıştırılması sonucunda bir hacim değişimi oluyordu. Ama biz bunu yok kabul edeceğiz arkadaşlar. Yani iki sıvıyı karıştırdığımızda biri yüz mililitre, biri dört yüz mililitre. Karışıma beş yüz diyeceğiz arkadaşlar. Yani o azalmayı artmayı ihmal edeceğiz. Hacimce yüzde altmışlık sekiz yüz mililitre kolonya hazırlamak için gereken alkol ve su ne kadardır diye soruyor hacim olarak. Bakalım hacimce yüzde altmışlıktan bahsediyorsa sekiz yüzün yüzde altmışını alırım. Cart curt. Ne oldu arkadaşlar? dört yüz seksen mililitre etil alkol kullanmam gerekiyormuş. O zaman geriye kalan üç yüz yirmi mililitrede nedir arkadaşlar? Sudur değil mi? Bu kadar. Bakalım şu soruya. Hacimce yüzde otuzluk sirkeli su çözeltisi hazırlamak için yüz yirmi mililitre asetik asit ne kadar suyla karıştırılmalıdır diye soruyor hacim olarak. Bakalım burada çözünen madde nedir? yüz yirmi mililitre asetik asit. Şimdi şunu soruyorum. E, asetik asit yani çözünen madde miktarımız belli. yüzde otuzluk çözeltide yukarısı yüz yirmi ise çözelti ne kadardır? Onu bulamaz mıyım buradan? Bulurum. Hadi hesaplayalım. Şunları sadeleştirelim. yüz yirmi ile otuzu sadeleştirdik. dört kaldı. X eşittir dört yüz mililitrelik çözelti olacak. E bunun yüz yirmi mililitresi neydi? Asetik asitti. Geriye kalan iki yüz seksen mililitre nedir arkadaşlar? Sudur. Şimdi diyor ki yüzde seksenlik beş yüz mililitre etil alkol su karışımının yoğunluğu kaç gram bölü mililitredir diye soruyor. Şimdi karışımın kütlesini bulabilmeniz için önce etil alkol ve su hacimlerini bulmanız lazım. Sonra yoğunluklarıyla işlem yapmanız lazım. Başka türlü bulamazsınız. Sonra da hacme böleceğiz. Bakın hacimce yüzde seksenlik beş yüz mililitre. Yani seksen bölü yüz çarpı beş yüzden işlemlerimizi yaparsak dört yüz mililitre etil alkol var burada. O zaman geriye kalan yüz mililitremizde ne olacaktır? Su olacaktır. Şimdi ben hacimleri buldum. Yoğunluklar belli. Oradan ne yaparım? Kütlelere geçiş yaparım. Şimdi önce etil alkolün kütlesini bulalım. sıfır virgül sekiz eşittir M bölü dört yüzden. Burada üç yüz yirmi gram etil alkol bulunduğunu bulduk. Peki suyu da bulalım. bir eşittir M bölü yüzden. Suyun kütlesi de yüz gram. Şimdi benim çözeltim kaç gram etti o zaman? dört yüz yirmi gram etti. Çözeltinin yoğunluğunu soruyor. Buradan gram bölü mililitreden işlem yapalım. Ne çıkacaktır buradan cevabımız? sıfır virgül seksen dört gram bölü mililitre çıkacaktır. Şimdi bir de ne var? Aynı kütlece yüzde derişimde olduğu gibi karıştırılarak yapılan bir soru. Kütlece yüzde C bir çarpı M bir falan diyorduk ya. Burada da hacimce olacak. Aynı mantık. Hacimce yüzde yirmilik üç yüz mililitre etil alkolü sulu çözeltisiyle hacimce yüzde ellilik iki yüz mililitre etil alkolü sulu çözeltisi karıştırılırsa son çözelti hacimce yüzde kaçlık olur diye soruyor. Bakalım yirmi çarpı üç yüz artı elli çarpı iki yüz eşittir Yüzde V son çarpı toplam hacim ne? beş yüz. E o zaman burası ne çıkacaktır? altı bin artı on bin eşittir yüzde V son çarpı beş yüz. Buradan yüzde V son eşittir on altı bin bölü beş yüzden yüzde otuz iki çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Şimdi geldik P P M dediğimiz ifadeye. P P M nedir? Milyonda bir kısım. Parts per million. Şimdi burada çözünen maddenin miktarı çok az olduğunda P P M ifadesini kullanıyoruz. P P M bir kilogram çözeltide çözünen maddenin miligram cinsinden kütlesidir. Nasıl oluyor? Çözünen maddenin miligramı bölü çözeltinin kilogramı. Burada arkadaşlar aklınızda bulunsun. Çözeltinin kilogramında o miligramı eklemeyiz. Yani çözücünün miktarını direkt çözelti miktarı olarak kabul ederiz. Normalde müfredatın içerisinde P P M ile ilgili T Y T kısmında işlemli kısım yok. Onu A Y T kısmında veriyoruz ya da on birinci sınıf kısmında veriyoruz diyebiliriz. Burada bakın çözünenin miligramı bölü çözeltinin kilogramı ya da çözünenin miligramı bölü çözeltinin litresi, ki bunu miligram bölü litreyi en çok nerede görürsünüz? İçtiğiniz su şişelerinde, pet şişelerde görebilirsiniz. Dikkat edin üzerine miligram bölü litre şeklinde gösterir. Bir diğeri ise eğer ikisini de miligram ya da ikisini de gram cinsinden verirse on üzeri altı ile çarparak gösterebilirsiniz. Veya bunu gram bunu mililitre şeklinde verirse yine on üzeri altı ile çarparak gösterebiliriz. Normalde arkadaşlar şöyle bir durum söz konusudur. Bu değerler çok az çözünen madde miktarları için geçerlidir. Yani gidip de bir serum çözeltisinde P P M demezsiniz. Orada kütlece yüzde vardır. Çünkü kütlece yüzde sıfır virgül dokuzluk bir tuz çözeltisi var orada. Dedi ki denizdeki civa oranı. E bu ne olacak? P P M cinsinden. Çünkü çok az olduğu için onu o şekilde ifade etmemiz gerekir. Konumuza burada ara veriyoruz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.